Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bu videomda size Rise of Extended sürümünün Türkçe yapma çalışmalarını anlatacağım. Türkçe yapma çalışmaları nasıl yapılır? Neye dikkat etmeliyiz? Bunu göstereceğim bu videoda. Öncelikle Rise of Extended dosyası için bir örnek Türkçe çalışması var. Oyunçeviri.com'dan aldığım bu dosyayı oradan indirdim. Tabi size de videomun altında vereceğim linkinin altında. Oradan indirebilirsiniz. Şimdi ben bu dosyayı nasıl oyuna adapte edeceğim? Bunu göreceğiz bu videoda. Ben buraya oluşturdum zaten. Şu dosyayı da vereceğim size. Data ve Tribes dosyası. Bunu örnek olarak alacaksınız. Burada hangi dosyaları değiştireceğimiz, hangilerini değiştireceğimiz, burada hepsini değiştireceğiz zaten, ben bunu sizin için hazırladım. Değiştirilecek dosyalar diye bir metin belgesi, ayrıca dikkat edilecek hususlar diye bir TXT belgesi oluşturdum. Şimdi bunu oyuna nasıl adapte edeceğiz? Öncelikle sağ tıklayalım. Dosya konumunu aç diyelim. Eski bir versiyon kullanıyorsanız özellikler deyip hedef konumu bul burada yazacak. Açtıktan sonra şurada gördüğünüz üzere data ve tribes gördüğünüz gibi oyun kendi klasörü içerisinde mevcut. Tabi yedeği kesinlikle almayı unutmuyoruz. Bunlar orijinal yedekler. Ben böyle yaptım. Siz isterseniz masa üstüne, isterseniz başka bir yere kaydedebilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Şimdi gelelim nasıl yapacağımıza. <clears throat> Öncelikle benim örnek verdiğim herhangi bir tane dosyayı açalım. Ben string lookup dosyasını seçiyorum. Buradan birlikte aç diyoruz. WordPad ya da not defteri, hangisi işinize gelirse en güzeli benim tercihim WordPad. WordPad'de açıyorsunuz ve bakıyoruz. Örnek veriyorum. Tabi bu Türkçeleştirilmiş hali. Gördüğünüz gibi hepsi yazıyor. Atıyorum. Şurada süre limiti demiş. Şurada müzik yönetimi demiş. Dünya harikası zaferi demiş. Burada bir Türkçeleştirilmiş hal, bu örnek dosyamız tabi. Bizim orijinal dosyamız nerede? Rise of Nations klasörünün içinde Data ve Tribes klasörüne. Data'ya giriyorum.
Şimdi buradan string lookup. Evet, açıyorum bunu. WordPad. Evet, gördüğünüz gibi şu an bu oyunun orijinal İngilizce versiyonu. Türkçe'ye nasıl çeviriyoruz? Tabi burada İngilizce bilginizin kesinlikle olması gerekiyor. İngilizce bilginiz yoksa kesinlikle bu işe hiç girmeyin. <laughs> Çok zorlanırsınız. Ha, ben kendi çapımda yaparım diyorsanız benim gibi şöyle Translate'ten, İngilizce çeviriden buradan gördüğünüz bilmediğiniz İngilizce kelimeleri örnek veriyorum. Resources kopyalayalım buradan. Translate'e yapıştıralım. Kaynaklarmış. Atıyorum. Buraya kaynaklar kaynaklar diye değiştirdiğimiz zaman hiçbir sorun çıkmıyor. Bu şekilde düzeltip kaydedip her zaman oyunumuza girdiğimiz zaman yeniliği fark edebiliriz. Atıyorum burada başka ne değiştirebiliriz? Bu Congress dosyası. Burada gördüğünüz üzere her şey İngilizce. Bunları tek tek Türkçe'ye çeviriyorsunuz. Burada başka dosya, help yardım XML dosyası. Gördüğünüz gibi burayı mesela bir kopyalayalım. Burada ne demiş? Burada ne demiş? Hemen yapıştırdık. Diyor ki hangi ulus oynayacağınızı seçmek için buraya tıklayın. Tek bir oyuncu oyununda ayrıca her bilgisayar oyuncu için ulus seçebilirsiniz. Bunu kopyalayıp yapıştırıyoruz oraya. Yapıştırdık. Şimdi burada dikkat edeceğimiz bir husus. Hangi ulus oynayacağınızı demiş örneğin burada. Bu karakteri kullandığınız zaman oyunda hata verebilir. Bunu siliyoruz. Türkçe karakter desteklemiyor oyun. Bu nedenle Türkçe karakterleri normal şekilde işte böyle düzeltiyoruz. Tabi bu yaptığınız 3 ya da 5 değişiklikten sonra kesinlikle oyuna girip denemenizi öneriyorum ben size. Çünkü bazı yaptığınız değişiklikler hata verebiliyor.
Ki benim tahminimce, benim kanaatimce onlar da uzun yazdığımız için, Türkçe olarak uzun yazdığımız için belli bir alan ayrılmış olmasıdır buna. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. İyi, iyi günler.